Antalya ve çevresinde bulunan cezaevlerindeki kadın tutsakların yaşadığı hak ihlalleri oldukça sistematik bir hal almış durumdadır. Bunlar sağlık hakkına erişim hakkı, hijyen koşulları, keyfi infaz uzatmalar, tecrit uygulamaları ciddi bir sorun olarak devam ediyor. Hasta tutsakların durumu da oldukça çarpıcı durumdadır. Örneğin Manavgat S tipi hapishanesinde bulunan Neslihan Çetin hastalığı nedeniyle düzenli olarak fizyoterapi görmesi gerekirken cezaevleri hastaneye sevki zorlaştırmakta. Hastaneye gidebildiği durumlarda da çift kelepçe dayatmaktadır. Bu da hem tedaviye erişimini engellemekte hem de insan onurunu zedelemektedir. Yine Tuğba Sert isimli tutsak ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olarak Manavgat S tipi hapishanesinde sosyal tecrite mahkum edilmiştir. Yine Lale Çeliker isimli tutsak cezası 3 kez bozulmuş olmasına rağmen 28 yıldır cezaevinde tutulmaktadır. Bu da uluslararası sözleşmelerde korunmuş olan adil yargılanma hakkının bir unsuru olan makul sürede yargılanma hakkının da ihlali niteliğindedir. Bunun yanında yine infazı bitmiş olmasına rağmen Alanya L tipi hapishanesinde tutsak bulunan Zozan Cimo, İdare Gözlem Kurulu'nun keyfi kararlarıyla hapishanede tutulmaya devam etmektedir. Hatice Çakmak isimli tutsak infazı haksız gerekçelerle, haksız verilen disiplin cezalarıyla yakılmıştır. Yine Manavgat S tipinde bulunan Nurşen Tekin isimli tutsağın yargılandığı dosyanın düşmesi nedeniyle müddetnamesi yeniden düzenlenmiş. Bu kapsamda kişinin koşullu salıverilme hakkı 2022'de dolmasına rağmen Temmuz ayında 3 ay süreyle infazının ertelendiğini, infazı ertelenmiştir, engellenmiştir. Bu vakalar bize İdare Gözlem Kurulu kararlarının ve Adli Tıp Kurumu raporlarının tutsakların özgürlükleri üzerinde araç haline getirildiğini de bize göstermektedir. Bunlarla birlikte kadın tutsakların sağlık hakkına erişim yönünden yaşadığı ihlaller gibi cezaevinde günlük hapishane koşullarında yaşadığı ihlaller de vardır. Örnek vermek gerekirse kadın tutsaklar pet ve hijyen malzemelerine erişmekte ciddi zorluk yaşamaktadır. Cezaevi idaresi bunların teminini sağlayamamakta ve cezaevindeki kantinde de bulunmadığından tutsaklar ciddi zorluk yaşamaktadır. Bu da aslında kadın tutsakların bir nevi cezaevlerinde ikinci kez cezalandırmaya uğradığını bizlere gösteriyor.
Özetleyecek olursak Antalya ve çevresindeki cezaevlerindeki kadın tutsakların yaşadığı hak ihlalleri, sağlık hakkının engellenmesinden sosyal tecrite, hijyen koşullarından keyfi infaz uzatmalara kadar çok boyutludur. Ve bu ihlaller yalnızca hukuk açısından da değil, toplumsal vicdan açısından da kabul edilemez niteliğe varmıştır. Antalya ve çevresindeki kadın tutsakların tahliyeleri İdari Gözlem Kurulu kararlarıyla ve ATK raporlarıyla bu gerekçelerle engellenmekte ve bu hem hukuken hem de toplumsal vicdan açısından sorunlu bir durum ortaya çıkarmaktadır. Yani idare gözlem kurulları yasada öngörülen iyi hal değerlendirme yetkisini gelinen noktada çok keyfi kullanmakta. Tutsakların tahliyesini pişmanlık beyanına, düşüncelerinden vazgeçmeye, itirafı zorlamaya dayatmaktadır. Tüm bunlar aslında hukukun temel ilkeleriyle bağdaşmadığı gibi aynı zamanda kişilerin düşünce ve ifade özgürlüklerinin de cezalandırıldığı bir boyuta dönüştürmektedir. Yine Adli Tıp Kurumu raporları ise çoğu zaman bağımsız ve objektif olmaktan uzak düzenleniyor. Yani ağır hasta tutsaklar için dahi cezaevinde kalabilir şeklinde raporlar veriliyor. Ama bu kararların cezaevlerinde tutsakların infazını engellemekte araçsallaştığını görüyoruz. Bu raporlar insan yaşamını korumak, insan yaşamının önemini korumaktan ziyade daha çok siyasi ve idari kaygılarla verilmesi tıp etiğine ve yaşam hakkının kutsallığına da açıkça aykırı durum yaratıyor. Sonuç olarak da İdari Gözlem Kurulu kararları ve ATK raporlarıyla kadın tutsakların tahliyelerinin engellenmesi hukukun üstünlüğü ilkesini zedelemekte ve infaz hukukunun cezalandırmanın ötesinde bir cezalandırmanın aracına dönüştürmektedir. Bu keyfi uygulamalar da yalnızca ilgili tutsakların değil, toplumun tamamının adalet duygusunu zedeliyor aslına bakarsak. Keyfi gerekçelerle tutsakların tahliyelerinin engellenmesi, hasta tutsakların tedavi haklarının kısıtlanması, cezaevlerinde yaşanan hak ihlallerinin hem hukuk hem toplumsal vicdan açısından kabul edilemez bir boyutudur. Yani infaz hukukunun temel amacı cezanın yalnızca özgürlükten mahrum bırakma şeklinde olmasıdır. Yani bizler bunun cezaevlerinin yalnızca kişilerin özgürlüklerinden mahrum bırakıldığı yerler olarak biliyoruz. Ancak uygulamada maalesef bu söz konusu olmuyor. Tahliyeler keyfi biçimde engellenerek sınır aşılıyor. Kişiler keyfi kararlarla ceza infazını uzatmak, yani idare eliyle Cezaları, infazları uzatılmış oluyor. Kişinin cezasının tamamlamış olmasına rağmen içeride tutmaya devam etmek aslında kanunsuz ceza olmaz ilkesinin, anayasanın kişi hürriyeti ve güvenliği ilkesinin de ihlalidir. Yani buna da aykırılık sonucunu yaratıyor. Hasta tutsakların haklarının, biliyoruz ki hasta tutsakların tedavi haklarının engellenmesi aynı zamanda yaşam hakkının da ihlaline yol açıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de bu tür vakalara yönelik defalarca kez ağır hak ihlali kararı verdiğini de gözlemliyoruz. Cezasını tamamlamış, özgürlüğüne kavuşması gereken bir insanın idari kararlarla içeride tutulması, ağır hasta bir insanın tedavisiz bırakılması toplumun aslında adalet duygusunu da derinden sarsıyor. Çünkü toplum hukuku sadece cezalandırma aracı olarak değil, aynı zamanda adalet ve insani değerlerinin de güvencesi olarak görmek istiyor. Yani bunu da arzuluyor. Ama bu ihlaller toplumun genelinde toplumun adalet sistemine olan güvenini zayıflatıyor. Devletin en temel görevi olan insan yaşamını koruma yükümlülüğünü de yerine getirmediğini bizlere gösteriyor. Bu uygulamalar hem hukukun üstünlüğünü hem de toplumsal barış ve adalet duygusunu, güven duygusunu zedeleyen, cezaevlerini de adaletsizliğin derinleştiği mekanlar haline getiren uygulamalardır. Tutsakların tahliyesinin engellenmesi ve hasta tutsakların tedavi haklarının gasp edilmesi zaten başlı başına bir ağır hak ihlalidir. Ama bugün geldiğimiz noktada bunlar yalnızca hukuki değil, aynı zamanda siyasal bir meseleye dönüşmüştür. Zira baktığımızda bu uygulamalar siyasi tutsaklar üzerinde baskı aracı olarak kullanılmakta. Cezaevleri de bu anlamda cezalandırmanın politik saiklerle uygulandığı mekanlara dönüştürülmüş durumdadır. Müzakere sürecinin samimiyeti açısından atılması gereken en temel adımlardan biri tutsakların özgürlüğünün önündeki bu keyfi engellemeleri ortadan kaldırmaktır. Bir yandan barış ve çözüm söylemleri dillendirilirken diğer yandan İdare ve Gözlem Kurulu'nun keyfi kararlarıyla tahliyelerin engellenmesi, yine Adli Tıp Kurulu raporlarının siyasallaşarak hasta tutsakların içeride tutulmaya devam etmesi aslında müzakere sürecinin inandırıcılığına da samimiyetine de zarar veriyor, zedeliyor. Bu sürecin ilk adımı da siyasi tutsakların serbest bırakılması ve hasta tutsakların da ağır hasta tutsakların da en azından tahliyesi olmalıdır. Burada İdare Gözlem Kurullarının iyi hal değerlendirmelerindeki bu keyfi kriterlere Yani idare gözlem kurulları bu keyfi iyi hal değerlendirmelerini keyfi kriterlere göre değil, objektif ve ölçülebilir göstergelere dayanmalıdır. Düşünce ve kimlik beyanları pişmanlık ölçütü haline getirilmesi gibi bir uygulamaya son verilmelidir. Yine Adli Tıp Kurumu'nun verdiği raporlar bağımsız ve bilimsel temellere dayalı olmalı ve tek bir kurumun siyasal baskılara açık yapısı yerine bağımsız bilimsel heyetler tarafından raporlar verilmeli ve bu raporların da denetimi sağlanmalıdır. Tahliye ile ilgili verilen tüm kararların infaz hakimliği tarafından otomatik bir denetim mekanizmasına tabi olması da hukuki anlamda güvenceyi güçlendirecektir. Yani bu da önemli bir uygulama olur hukuki anlamda, hukuki güvence anlamında. Türkiye'nin içinde bulunduğu süreçte şu anda yalnızca hukuki değil, biliyoruz ki toplumsal bir yeniden inşa ihtiyacını ortaya koyuyor. Eğer siyasal iktidar gerçekten demokratikleşme, müzakere ve çözüm iradesini gösteriyorsa, bunu en net biçimde cezaevlerindeki siyasi tutsaklara olan yaklaşımıyla ortaya koyabilir.